Herkese merhabalar. Bugün pazılı, lorlu, taze soğanlı börek yapıyorum. Bir tane yufkayı serdim. Üzerine 3 yemek kaşığı zeytinyağını serpiyorum ve yufkayı bütün yağlıyorum. Ben zeytinyağı kullanıyorum devamlı yemeklerimde, daha sağlıklı diye, böreklerimde de. Ama isterseniz başka sıvı yağla ya da yarı yarıya karıştırabilirsiniz. 3 yemek kaşığı yağla böyle yufkayı bütün yağlıyorum. Yağladıktan sonra biraz bir tarafını şu şekilde katlıyorum. Tekrar çok az bu yufkanın üzerine de çok hafif yağ serpiyorum. Şimdi pazıyı doğradım. İçine bol lor koydum. Bazen taze soğan koyuyorum. Bazen kuru soğan da koyuyorum. Hangisini arzu ederseniz. Karabiber, kırmızı biber, bol lorunu ya da çökeleğini nasıl isterseniz. Loru şu şekilde paylaştırıyorum bütün yufkanın içine ve saracağım. Çok güzel oluyor. Ispanaklı da yapıyorum ama pazılı, hele bu mevsim pazılar yeni çıktı. Çok taze, çok güzel oluyor. Çok da sağlıklı. Şimdi böyle güzelce paylaştırıyorum her tarafına. Bunun içine ben bugün biraz taze soğan, bir de kuru soğan doğradım. Karabiberini bol koydum. Biraz tatlı kırmızı biber koydum. Tuz koymadım çünkü lorumuz tuzlu. Yani hafif tuzlu ama yeterli geliyor. Çünkü her zaman az tuzdan yanayım ben. Evet, bunu böyle şimdi saracağım. Yufkayı yağlarken 3 yemek kaşığı yağ koydum. Sonra 4. kaşığın birazını buraya ilave ettim. Yani toplamda 4 yemek kaşığı yağla oluyor bu böreğimiz. Çok da güzel oluyor, çıtır çıtır. Yapıp dondurucuya da atıyorum. Aniden gelen misafirime. Eşim çok seviyor.
Şu şekilde rulo şeklinde böreği sarıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir börek oluyor. Bir bütün yufka, gördüğünüz gibi bir bütün yufkayı sardım. Şimdi buradan kesiyorum. Tahminen 12-13 parça çıkıyor. Bir yufkadan 12-13 parça çıkıyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hatta 14 parça çıktı. Bazen 13, bazen 14 çıkıyor. Şimdi bunu şu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Benim bu tepsi tam 3 yufka alıyor. Çünkü devamlı yapıyorum. Midi fırın tepsisi. Daha büyük tabii. Büyük fırınlarda daha da 4 ya da 5 yufka alıyor. Bu benim 3 yufka alıyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok az da üzerine zeytinyağı süreceğim. Zeytinyağını süreceğim üzerine hafif olarak. Denemenizi tavsiye ederim. Pazılı, lorlu. Gerçekten de çok lezzetli bir börek oluyor. Şöyle bir parça kaldı, onu da sıkıştırayım. Tam 3 yufka denk geldi. Pişince bu daha kat kat oluyor, tel tel oluyor. Ben üzerine hiç yumurta sürmüyorum. Sanki yumurta daha böyle kalıp gibi yapıyor diye sadece yağ sürüyorum. Daha çıtır çıtır oluyor. Evet arkadaşlar, Işık Hanım'ın ellerinden hazır yufkadan pazılı lorlu börek yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.